Herkesin canının sıkıldığı, herkesin zararda olduğu bugünlerden merhaba arkadaşlar. Maalesef düşüşler yaşanmaya devam ediyor. Ama ben bunu bir hafta öncesinde herkes piyasada şu coin alalım, on x yapalım, şu coin alalım, günlük kazancımızı sağlayalım derken size düşüşün gelebileceğini, o yüzden stoplu bir şekilde hareket etmemiz gerektiğini belirtmiştim. Çok iyi biliyorsunuz. Şimdi bu videoda öncelikle Bitcoin'de hareket ne olabilir? Bundan sonraki harekette nasıl bir pozisyon almalıyız? Neyi beklemeliyiz? Arkasından G R T, F E T, Sol, A P T bu tarz coinlere de bakalım. Eminim aranızda bu dört coin'i bekleyen çok kişi vardır diye düşünüyorum. Bugün de güzel bir içerik çekmeye çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Son videolarımda bahsetmiş olduğum düşüş maalesef gerçekleşti. Öncelikle Bitcoin dominansımıza bakalım. Biliyorsunuz buradaki çizgileri beraber olarak çekiyoruz. Beraber olarak çiziyoruz ve onlar da aynı şekilde kalıyor. Şimdi şu mavi alanı bir silelim. Evet arkadaşlar, Bitcoin dominansında elli üç yetmiş yedinin çok çok önemli bir direnç olduğunu zaten söylemiştim. Bakın elli üç yetmiş yedi direncinden maalesef yine red yedi Bitcoin ve dominans aşağı doğru inmeye başladı. Bununla birlikte U S D T dominansına bakıyorduk. Bizim için en önemli indikatörlerden birisi olarak düşünüyorum. Şimdi dolar dominansında son dört saatte bir geri çekilme var. Bununla birlikte Bitcoin'de son dört saatte bir yükseliş görünüyor. Toparlanma görünüyor. Ama şunu unutmayalım arkadaşlar. Bakın ben bu çizgiyi çektiğimde on beş Mart, on dört Mart o civardaydık. Bitcoin, U S D T dominansının burayı kırdıktan sonra teste geleceğini bu şekilde belirtmiştik. Bu hala geçerli. Şimdi baktığımız takdirde şöyle silelim. Bakın. Düşen trend kırılmış. Beklediğimiz retest hareketi geliyor. Bu retest hareketi gelene kadar Bitcoin'de yükseliş görünümleri devam edebilir. Bundan yana herhangi bir sıkıntı yok. Benim için asıl boğa ne zaman başlayacak veya gerçekten altcoin'lerde ne zaman bir hareketlilik olacak onu da söyleyeyim. Bakın U S D T dominansı üç yetmiş üç seviyesi şu bölge aşağıya doğru kırıldıktan sonra Bitcoin ve altcoin'lerde gerçekten de büyük bir hareketlilik yaşanacaktır. Ancak yine tekrardan belirtmekte fayda var. U S D T dominansı buradan tekrar sektiği anda Bitcoin tekrardan aşağıya gitmeye meyillidir. Hemen Bitcoin'e bakalım arkadaşlar.
Son çekmiş olduğumuz videolarda benim için altmış dört bin sekiz yüz elli dört noktasının gelebileceğini söylemiştim. Ki o zamanlar altmış sekiz altmış dokuz bin dolar seviyelerindeydik. altmış dokuz bin dolar seviyesinin kırılmasıyla birlikte altmış dört bin sekiz yüz elli dört seviyesinin, yani bu bölgenin artık hedef olduğunu belirtmiştim. Şimdi baktığımızda sabah yedi ile on bir arasında pazar günü en düşük ne? altmış dört bin beş yüz otuz üç yapmışız. Bakın buraya kadar bir düşüş gerçekleşmiş. Şu an dipten ne kadar aşağıdayız? Pardon, tepeden ne kadar aşağıdayız? yüzde on ikilik bir düşüş yaşanmış ve şu an toparlanma evresi gibi görünüyor. Bakın ama şunu da unutmayalım. Şu an tekrardan bir düşen trend karşımızda. Kırmızı çizgi düşen trendimiz. Bu saat aralığında, yani saat bir ile iki aralığında tekrardan bu düşen trend test edilmiş. Ancak red yemesiyle birlikte tekrardan bir geri çekilme var. Bitcoin'de bu kırmızı çizgi düşen trend kırılıp retest hareketi gelmediği sürece yükseliş beklememiz mümkün değil. Bu birincisi. İkincisi, birazcık nefes almak istiyorsak eğer minimum şartta altmış dokuz bin ve daha önemlisi yetmiş bir bin altı yüz üzerinde en azından bir dört saatlik kapanışın gelmesi gerekiyor. Bunlar olmadığı sürece altmış dört bin sekiz yüzler veya elli dokuz bin beş yüzler bile hala denenme için hareket yapılabilir. O yüzden bu seviyede dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bitcoin'de şu an söyleyeceklerim bunlar. Hemen G R T'ye geçelim. G R T bizim devam takipte olduğumuz bir coin biliyorsunuz. G R T'de sıfır otuz dokuz kırkın kırılmasıyla birlikte sıfır otuz üçlere kadar bir geri çekilme bekliyordum. Ancak toparlanmayla birlikte şu anda sıfır otuz dokuz kırkın yine üzerine attık. İnşallah bu şekilde devam ederiz diye düşünüyorum. otuz dokuz kırk üzerinde kaldığımız sürece G R T'de elli hedeflere devam edecektir. elli hedefini bekleyeceğiz diye düşünüyorum. Şu an için günlük olarak baktığımızda ise benim için çok büyük bir sıkıntı yok. En azından bakın. Şurayı bir silelim daha rahat anlaşılsın. Şimdi günlükte düşen dip yaptık ama bakın şu bölgeye hala bir temas yok. Hani bu kadar düşmüşken ben şunu isterdim. Şurayı en azından test edip buradan yukarı yönlü bir hareket isterdim. Şu anda korkulacak bir şey yok. Bakın burada bir yükselen tepemiz var. Herhangi bir sıkıntımız yok. sıfır kırk beş şu anda bizim için direnç olarak çalışacaktır diye düşünüyorum. sıfır kırk beş geçilmesi durumunda G R T çok daha iyi yerlere gelecektir. sıfır elli ve sıfır yetmişlerin hedef olduğunu zaten belirtmiştim. Bundan yana herhangi bir sıkıntımız yok.
Bugün haftalık kapanış var. Haftalık kapanış bizim için çok önemli. Ama şöyle haftalık olarak bakın grafiğe de baktığımız takdirde şu an haftalıkta çok büyük bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Yani bunlar ufak tefek düzeltmeler. Ne kadar boğa sezonu gibi olsa da boğa sezonlarında da yüzde on, yüzde yirmi geri çekilmeler olabilir. Geri çekilmeler aslında yükseliş için çok çok önemlidir. Bunu da unutmayalım. G R T'de şu anda belirlediğimiz seviyelerde herhangi bir değişiklik yok. sıfır otuz dokuz kırk hala bizim için çok önemli. sıfır otuz üçlere bir test gelirse korkmaya da gerek yok. Hemen Sol'e geçelim arkadaşlar. Sol'de şu an yüz doksan iki dolar seviyesindeyiz. yüz kırk üç dolar seviyesinin kırılmasıyla birlikte Sol'deki hareket güçlendi. Ve şu an iki yüz on dokuz dolarlara kadar bir yükseliş Sol'de gelebilir. Sol şu anda bayağı tutuluyor. En azından bir yüzde on dört, yüzde on beşlik bir hareket Sol'de beklenebilir. Sol'de şöyle baktığımız takdirde bunu da aynı şekilde günlüğü alalım. Şöyle değerlendirelim. Bir saniye. Hareketi bir test edelim en azından. Eğer burası bizim direncimizse bakın şurayla dip varsayarsak temaslarımız var mı? Kontrolünü sağlayalım. Evet, temaslarımız var. Bitcoin'de iki yüz on altı dolar ve arkasından üç yüz otuz üç dolara kadar bir yükseliş gelmesi muhtemel. Bakın iki yüz on altı dolar direnç olacaktır. iki yüz on altı dolar üstünde kaldığı sürede de üç yüz otuz dolarlara kadar yükseliş gelecektir diye düşünüyorum. Şu alan iki yüz on altı ve iki yüz on dokuz alanı sol için önemli bir direnç oluşturacaktır. Bunu da unutmayalım. Hatta kaydedelim, bir sonraki videomuzda bakarız. Şu an destek seviyemiz solde yüz yetmiş beş dolar seviyesi. Bu seviyeyi de unutmayalım. F E T'e bakalım arkadaşlar. F E T'te çizdiğimiz her şey aynı şekilde devam ediyor. F E T'te iki kırk ikinin çok önemli bir destek olduğunu söylemiştim. Günlük olarak baktığımızda da iki kırk seviyelerinden desteğini almış ve bugün tekrardan yükselişte. İki kırk ikiler kırılmadığı sürece F E T'te üç dolar bandının tekrar denenmesi gerekiyor. üç dolar bandı geçildiği takdirde, yani şöyle bir hareket olursa eğer F E T'te dört dolarların geleceğini düşünüyoruz. Yakın vadede, yani kısa zaman diliminde gelecektir. Ama tek bir kural var. iki kırk iki desteğinin mutlaka ama mutlaka kırılmaması gerekiyor arkadaşlar. Kırılmadığı sürece öncelikle üç dolar, arkasından dört dolar olacaktır.
Hemen A P T'ye bakalım. Şimdi arkadaşlar A P T'de şöyle bir durumumuz var. A P T'de düşen trend, yani bakın şu alan, buradaki düşen trend kırıldıktan sonra A P T yükselişine başlamıştır. Şu an A P T'de herhangi bir sıkıntı yok. on dört otuz dokuz dolar seviyeleri, on dört kırk diyelim. on dört kırk seviyeleri şu anda A P T için direnç olarak çalışacaktır. Ancak günlükte on dört dolar geçilirse eğer bir sonraki hedefi on yedi on sekiz dolar seviyeleridir. Ama benim A P T'de beklentim otuz dolara kadar yükselebileceğidir. Yani şu andan itibaren ortalama yüzde yüzlük bir kar A P T'de hala mümkün. Haftalık grafiğine bakacak olursak da şöyle silelim arkadaşlar. Şöyle baktığımızda gözümüze çarpan noktalardan birisi ne olabilir? Hemen bakıyoruz. Evet, tam olarak on dört altmış üç. Bakın on dört altmış üç üzerinde bugün gece saat üç kapanışını on dört altmış üç üzerinde yaparsak tekrardan yirmi dolar seviyelerine hızlı bir yükseliş A P T'de gelebilir. Ama dediğim gibi otuz dolar bekliyorum şu an. Daha şöyle bir kontrolünü sağlayalım. otuz dolar demeyelim arkadaşlar, yirmi dokuz dolar diyelim haftalık olarak düşünürsek. yirmi dokuz dolarlara kadar bir yükseliş gelmesi çok çok muhtemel. Ama öncelikle hedefimiz on dört altmış beş, arkasından on yedi yetmiş ve yirmi dokuz dolarlara kadar şu şekilde bir yükseliş yaşanacağını, yaşanabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bunda biraz önce videonun başında bahsetmiş olduğum Bitcoin dominansı ve U S D T dominansı çok etkili. U S D T dominansı bugün aşağıya doğru gidiyor ama yarın haftalık açılışla birlikte yukarıları hedefleyebilir. Tekrardan yukarı doğru hareketlenebilir. O yüzden önümüzdeki hafta içi çok çok önemli. Bununla ilgili devamlı güncel videolar atmaya devam edeceğim. Beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone olanlara ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.